Ünlü isim mahkemelik oldu. Ünlü sunucu ve manken Tülin Şahin'in geçen Nisan'da evlendiği Portekizli Pedro de Noronha ile mahkemeye başvurarak bana kızımı Siena ile Leyla'yı göstermiyor diyerek dava açtı. Bu arada çiftin resmi olarak evlenmedikleri bir süre önce de ayrıldıkları ortaya çıktı. Pedro de Noronha, Tülin Şahin'in kendisini kızlarının soyadını değiştirmekle tehdit ettiğini de belirtti. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.